O bana iftira atıyor.
Bak sen...
Uzak dur.
Sen de kimsin?
Ondan uzak dur. Oberoi ailesinin gelini o. Onun adı Lakshmi Oberoi.
Özür dilerim.
Boşanma belgesi. Lakshmi Bajwa ve Rishi Oberoi.
Lakshmi'nin tepkisine bakılırsa bundan haberi bile yok.
Ben Lakshmi Bajwa. Bu başvuruyla kocam Rishi Oberoi'dan boşanmak istediğimi mahkemenize bildirmek ve gereğinin yapılmasını arz ediyorum. Maddi haklarımın da ödenmesini. Kısaca para istemişsin, nafaka olarak. Al işte, al.
Rishi abi kes şunu artık.
Her şeyin bedelini ödedim. Hayatımı kurtardığın her an için fazlasıyla para alacaksın.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.